Merhaba arkadaşlar. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, ben dokuz bin kupa oldum ve mega kutu geldi. on bine de on bin de olmak istiyorum. on bine de bir şeyler gelir. Evet, Allah ya, yanlışlıkla Lego Jurassic Park'a girdim. Şu anda Arda var yanımda. Yanımda Arda var. Yani şey anlamında. İşte konuşuyoruz. Konuşma yani görün anladınız işte, görüntülü konuşma. Evet, şimdi bana mega kutu geldi. Ve bu mega kutunu işte şey videonun sonunda açacağım. Ve bakalım bir şey çıkacak mı? Hiçbir fikrim yok. Hemen şuradan Arda'yı çağıracaktım. Arda <laughs> Arda maalesef ki yok. Kanka.
Ben de.
Kanka ben videodayım şu anda.
Tamam.
Kendini tanıt. Kendini tanıt.
Ne?
Kendini tanıt.
Tamam, bir dakika. Dur, çok kötü bir durumda. Ah.
Evet arkadaşlar, Arda da Brawl Stars indirdi.
Var ki bende. Dur, ne indirmesi? Arkadaşlar merhaba. Benim adım Arda. Eskişehir'de yaşıyorum.
Tamam, o kadar da bilgi ver dememiştik. Fazla bilgi verme, sonra seni internetten bulup hacklerler. Evet. Komik bir şaka yapayım dedim. Öyle minik bir şaka. <laughs> Sizce bu turu yenebilir miyim? İnşallah birinci oluruz. Dediğim gibi mega kutuyu videonun sonunda açacağım. Arkadaşlar siz de dua edin ki karakter çıksın. Ki, ki inşallah çıkar. Ki bence çıkacak. Ben öyle düşünüyorum.
Hesaplar. Arda kardeşin mi yanına geldi?
Evet, düşmanım ben.
Kaç aylık oldu? Kanka kaç aylık oldu?
Beş.
Oo, beş aylık, bayağı büyümüş.
Beş aylık oldu.
Vay be. Bayağı büyümüş.
Siz gelene kadar bir yaşına girecek.
Yani.
<laughs>
<laughs> Aynen, bir biz bir türlü gelemedik, bir de korona falan var. Tam e, yedi dakika sonra bu mega kutuyu açacağım.
Aynen.
O sırada birazcık daha kupa kasacağım tabi.
Oo kanka çok iyi bizim grup. Ginny var, Shelly var, bir de o ay şey var.
Kanka, kanka biliyor musun? Ben e, boss savaşında çılgına geldim.
Ben ben de öyle.
Ben çılgın modundayım. Allah. Ya Rosa, sen kimin şeylerini çalıyorsun? Kimin enerjilerini çalıyorsun? Al bakalım. Al sana. Arkadaşlar sizce B ile nasıl oynuyorum? Yorumlara yazın. B ile nasıl oynuyorum acaba? Çok merak ediyorum. Bence iyi oynuyordum. İyi oynuyorumdur ya. Şovumu yapıyorum işte. Benden böyle bir şov gelir anca. Hayır. Ama bu adam ölür ki. Dördüncü olmak istemiyorum ya. Dördüncü olmak istemiyorum ya. Of. Helal sana. Oh, vurdum. Bir tane daha. Bir tane daha. Bir tane daha. Evet. Beş dakika sonra mega kutuyu açacağım. Çok heyecanlıyım. Allah'ım inşallah altı yazar da karakter çıkar ya Rabbi. Değil mi kanka? Karakter çıksın. Aa!
Öldü mü?
Savaş topundayım kanka.
Ha.
Gol yedim.
Oo! bir bir. Maç çok çekişmeli gidiyor. Acaba kim yenecek? Çok merak ediyorum kim yenecek. Muhtemelen karşı takım yenecek. Muhtemel bir şey. Karşı takım yenecek. Biraz internette kötü. Ama yapacak da bir şeyim yok. It's go time. Hadi. Ama atamaz, atamaz, atamaz. Hayır. Lütfen, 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 lütfen. Oh. Hayır, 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 hayır. Ah! Alırsın sen. Kesin yenildik.
Karşı takıma geliyordu.
Kesin yenildik ya. Evet, yenildik. Son üç dakika. üç dakika sonra kutu açılıyor. Kutular açılıyor. O sırada bir çift hesaplaşma atalım. Hmm. Bu arada ben e, sekiz bitin kostümünü aldım. Şimdi Penny ile oynayacağız. Issız şelalede ve bu maç bittikten sonra on dakika olur yani ve biz de mega kutuyu açarız. Yani inşallah Ya Rabbi bana yardım etsin ki karakter çıksın. Ya gerçekten çok istiyorum karakter çıkmasını mı? Çıkmasını ya. Gerçekten çok istiyorum ya. Lütfen ya Rabbi karakter çıksın. Ya Rabbi ya Resulallah lütfen. Lütfen kar. Lütfen bana karakter ver. Ölsem on beş bin on beş bin eksi yesem bile bana karakter ver, benim için o yeterli. Bir efsanevi ver be. Bir efsanevi. Bir efsaneviydi, bir efsaneviydi seninle birlikte olmak.
Verdi mi?
Saçmaladım öylesine saçmaladım.
Verdi mi?
Kanka daha on dakika olmadı, bir dakika var.
<laughs> Şu maçta birinci olalım. Adam öldü. O benim yanımda Crow var. Evet arkadaşlar. Sadece ama sadece yirmi saniye kaldı. on saniye. Dur, daha on saniye yok. Bir dakika. Ha, şimdi on saniye var. Hazırladım. Ve açıyorum. Ya Rabbi şükür. Lütfen. Anne açıyorum.
Aç.
Videodayım ve açıyorum şu anda.
Çok heyecanlı. Hadi yavrum, bol şans.
Annem de yanımda. <laughs> Ve <laughs>
Olamaz.
ve arkadaşlar hiçbir şey çıkmadı. <coughs> Öyle gelip geçti. Bu videonun da burada sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz.